Game World'dan herkese merhabalar, ben Eren Bakışselan. Ee, tabii ki de P... Ne serverıydı abi ya, unuttum. F- Fashion'da herhalde, aynen Fashion'da. Abi ben çok seksiyim. Oh shit man. Uh, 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 uh. Abi biraz küçük oldu ya. Aynen ya. Biraz küçük oldu şu. Ah. Bak bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Böyle olsun. Aha. Yok dur. Tamam oldu. Abi sen ne şey oluyorsun? Steve. Dur oğlum ya, şu hemen şu salağı aşağı indireyim. Arka, abi şey admin falan alımı olur mu ya? Ay şey admin var da. Arkadaşlar ben yüzde elli moderatör falan alımı olur. yüzde elli bak diyorum. Aynen. yüzde doksan builder tamam. Sen bilirsin. Abi çok güzel yaptık ama ha server'a. Aha burada. Ay kardeşim benim. Mod yüzde yetmiş. Ama arkadaşlar yüzde doksan builder alacak. Abi kaç dakikalık yapalım bu videoyu? Seks yapıyor. <laughs> Oğlum küfür yazma. <laughs> Videoda ya. Şu an Skype'da abimiz. E, onun adı da Eren. Kanka şey yapayım mı? Şuraları da Türk beyaz şeyi. Bak bak. Hayvan hayvan. Umut ne yaptın oğlum adını? Eren değil Umut. Ay, tamam. Umut olsun adın. Adı Umut'muş, beni tam bir lolle kaldırdı beni. Ama adın ne oğlum senin vallahi. <laughs> Senin gerçek adın ne oğlum? Skype'ten ekliyor yazıyor. Ha Eren Rese. Tamam. Ee, dur beyaz. Kırmızı beyaz. Kırmızı beyaz. Kırmızı beyaz. Kırmızı. Arkadaşlar böyle serverımız olacak. Hmm, tabi buraya admin olacak. yüzde elli arkadaşım olur. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben şurada ham maddeyi göstereyim ben. Ama daha düzenleyeceğiz. Şöyle.
Ee, şu var. Bu herhalde event ya da bilgiydi. Bu bilgi de biraz büyük olmuş. Sileriz bunu. Bu market. Abi sen marketi ayarlarsın, tamam mı? Yok la bu craftingmiş. Abi sen ayarlarsın işte ya. Abi bir tane iki tane mal var burada. İşte neden? <laughs> Ta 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 ta. He. Şimdi sen otur otur. <laughs> Oturma plugin'i var mı lan? Bir bakayım. Yok. Varsa varsa çay da getirirsin, içerim. Hayır yokmuş ama yüklerim. Abi sen yap da ben şunları falan filan sileyim bir. Bize olmayan şeyleri. Bu neydi? Enchantment Table. Arkadaşlar hepsini teker teker özel özel yapacağız. Hmm. Slash slash set iki. Eh. Arkadaşlar yakında V I P satışları başlar mı Eren abi? Başlar. Tamam başlar. Sen abi V I P'li, e, V I P'leri bir göster. V I P yazınca şey mi oluyordu ya? V I P, Mega V I P ve Ultra V I P var. Bir tane daha olması lazımdı. Kit yaz, tamam. Siz arkadaşlar kit yazınca e, başlangıç, dur, bas langıç. Tabi B'yi büyük yapmalısınız. Abi başlangıç olmuyor. Bas lan geçmiş. Evet. Abi siktir edin bunu. Arkadaşlar ki, kit mega, tamam, Ayran abimizden V I P varmış. Mega V I P. Arkadaşlar Mega V I P'te şunu bir sileyim. E, P, koruma üç, dikenler üç, aynıları bunda var. Abi bu herhalde P dört oluyor. Elmas kılıç var arkadaşlar. Darbe üç, savunma bir, elhaden çehre bir. E, tabi bunlar var. otuz tane enişte elmamız var.
Ee, dur başka hangisi vardı? Ultra V I P. Ultra V I P biraz daha güçlü. F beş set herhalde. Evet arkadaşlar, altmış dört tane elma veriyor. Çüş. Abi biz bunu on tane yapalım ya, çok fazla bu. Ölmez ki adam. Aa doğru, V I P ya. Arkadaşlar başlangıç kiti olarak şey veriyoruz. Admin alımı ve reklam yapan ya yirmi beş kişi getirene admin vereceğiz. Aynen. Facebook sayfasında falan arkadaşlar paylaşırız. M C Türk sunucularında. Biz, ben videoyu uzun kesmeyeyim. Ay kısa, kısa keseyim. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olsanız seviniriz. Tabii ki de bugün açılır serverımız. Abi ya senin yapacağın işin tamam tamam güzel olmuş. <laughs> Sokayım diyecekler. Böyle bitireyim. Gel abi. Gel abi. Dur şunları bir sileyim. Gel bir foto çekinelim öyle bitireyim. Dur bitirme. Dur bir foto çekinelim. Ne oldu? Ne oldu abi? Tamam gel diyorsun. Tamam arkadaşlar, video, be, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sunucu performans falan oyuncu iki tane var. Öyle gösteriyor arkadaşlar. Da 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 da. Görüşmek üzere. otuz bir çekme bana, ben sana çekerim. üç yüz beş yüz üç yüz. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.